Evet, bugün paytr kullanan bireysel kullanıcılara e, önemli bir açıklama yapmamız gerekiyor. Neden derseniz, e, muhasebeciniz yoksa ve fatura kesmiyorsanız şu anda ciddi e, sıkıntılar var. Bildiğiniz üzere PayTR'den başvuru yap derseniz şu şekilde bireysel başvuruda sanal P O S alabiliyorsunuz. E, fakat şu anda direkt devlet entegreli çalışmaya başladı paytr. Hani paytr değil aslında, şu an genel olarak bütün firmalara uygulanacak ama ilk baş paytr ile başlanıldı. Şu anda PayTR'den bireysel, kurumsal hiç fark etmiyor. Herhangi bir ödeme aldığınız an direkt vergi dairesine e, faturası gidiyor. Yani paytr faturayı kesiyor. Devlet otomatik olarak o faturayı incelemeye alıyor. Yani sizin bireysel olarak başvuru yaptığınız bir e, paytr platformunda bir ödeme aldıysanız otomatik olarak ceza yeme olasılığınız artıyor. Yani o, o ay içinde aldığınız tutar kadar fatura kesmediyseniz, ki zaten bireysel başvuru yapanların genelde vergi levhası yok. Bunu yaptıysanız şu anda muhtemelen ceza yemek üzeresiniz. O yüzden e, muhasebeci arkadaşınız varsa veya e, gidip şahıs şirketi oluşturmanız gerekiyor. Şahıs şirketi oluşturmazsanız bir anda geçmişe dönük e, ceza yiyebilirsiniz. O yüzden e, bireysel başvuru yapacaksanız yapmayın. Onun dışında burada kurumsallar için vergi levham var deyip yetkili adını, soyadını, e-postasını, telefonunu girerek işlemlere ön başvuruyu yapabilirsiniz. Bizim yaklaşık iki bin on dokuz iki bin yirmi yılından beri paytr ile çalışıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Zaten şu an piyasanın en uygun oranlarını paytr veriyor. Bir de bir gün sonra otomatik olarak yatırıyor hesabınıza. Ama dediğim gibi bireysel kullanıcıları ilgilendiren çok önemli bir detay bu. Mutlaka böyle bir durumunuz varsa başvuru yapın.